Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yepyeni bir videomda karşınızdayım. Bugün size tanıtma videomu yapacağım. Ve yanımda bir tane kuzenim olacak. <laughs> Evet, şöyle yapalım. Evet, isterseniz hemen geçelim. Başlat. 28 Ağustos 2006 doğumluyum. Burcum Başak. Kilom 33 ve boyum 1.39. En sevdiğim yemekler pizza ve patates kızartmasıdır. En yapmaktan hoşlandığım şeyler ise arkadaşlarımla gezmek ve spor dalından şeyler yapmaktır. Okulumda bahsedecek olursak Atalar Saadettin Kıbrıslıoğlu'nda 4F şubesinde okuyorum. Ailemle bahsedeyim. Annem Zeynep Acar, babam Muharrem Acar, abim de Mehmet Fatih Acar, kendim de Nursena Acar. Biz çekirdek aileden oluşmaktayız. YouTube kanalından bahsedeyim. Biz bu YouTube kanalını 3 kuzen yaptık ve onlar da çok istiyordu. Ben de çok istiyordum. Evet, onlarla beraber vakit geçirmekten de ayrıca çok hoşlanıyorum. Ve onları da çok seviyorum. İnşallah videolarımı beğenirsiniz. Daha çok video yapmaya çalışacağım. İnşallah bu kanalımı beğenmişsinizdir. Hoşçakalın diyelim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.